Uşak Kent Tarihi Müzesi'nin açılış törenine hoş geldiniz.
Bugün gerçekten kent açısından önemli bir müzenin, bir yapının açılışını tertipliyoruz. Bu Kent Tarih Müzesi'nin çok enteresan bir hikayesi var. Gezerken de inşallah bunları görürüz. Bu yapı ilk elektriğin Uşak'ta kullanılmasında önemli bir mihenk taşı olan ve Cumhuriyet tarihinde ilk elektriğin kullanıldığı bir kentin yine buradaki o dönemin teşebbüs ruhunun yansıdığı bir konuyla yola çıktık ve burada birçok bağışçımız var. Cavit amcayı ben orada görüyorum gerçekten. Cavit amcaya çok özel teşekkür ediyorum. Mehmet hocamı da görüyorum. Ona da çok özel teşekkür ediyorum. Önce bu yapıyı bizim belediyede olduğunu bulduk. Bir gün tesadüfen yerde bir karo mozaik gördüğümde çok kıymetli bir karo olduğunu gördüm ve başımı kaldırdığımda yapı bir eski yapıydı. Gerçi biz bunu tescil etmeden restore ettik. Sonra hikayesini araştırırken ilk elektrik nasıl kuruldu sorusunu hep sorduğumuzda Mehmet hocamla da çok görüştük. Hatta bir tez konusu yapalım bunu dedik. Yani ilk elektrik hikayesi nasıl olmuştur dedik. Sonra bir gün bana bir mektup geldi. Bir belediye başkanının torunundan. Ve mektupta şöyle yazıyordu. Bizim dedemizi bir hatırlasanız o ilk elektriği getiren belediye başkanı idi diye bize o günün görüşmelerini anlatan bir yazı gönderdi. İlk hikayesi şu, hocam sonra, Mehmet hocam sonra bilimsel olarak da bunu gezi sırasında anlatır. Bilimsel olarak da çalışmalarını tamamladı, sözleşmelerine kadar buldu. Osmanlıca olan sözleşmeleri. Mektupta şöyle yazıyordu. İlk belediye başkanı o dönemin sene 1908 Hacca gider ve Haç'ta bir İtalyan mühendisleri görür. Mekke'nin aydınlatması yapmaktadırlar ve der ki bu aydınlatmayı bizim kentimizde yapabilir misiniz? Ben şöyle gölgeye gelsem. Hanım işaret ediyor sürekli gölgeye gel diye. Peki. Aydınlatmasını çok yakın olun. Aydınlatması yapabilir misiniz der ve tamam der. Mühendis 3 ay sonra Uşak'a davet eder ve belediye meclisine getirir. Ve belediye meclisi günlerce bu kararı aldıramaz. Çok enteresan bir yapı var şu an. İşte bu tartışmacı ruh aslında teşebbüs ruhu. Yani o tartışmadan ortaya hareket çıkıyor, dinamizm çıkıyor. Belki hiç tartışma olmasa çıkmayacak. %51 reyle geçirir. Ama belediye meclisinin bir şartı vardır. Bu cavur icadını camiye sokmama şartı. Bunlar meclisin altına yazılır, meclis kararında böyle bir kayda var. Şimdi desek ki camilerden elektriği kesiyoruz, herkes isyan eder. Ama o dönemdeki anlayış ve teşebbüs ruhunun ne olduğunu göstermesinden çok önemli bir anekdottur bu. Ve 1909 senesinde Uşak şehri elektrikle karşılaşır ve şehir aydınlatmasına kullanılır. Dev odunlu jeneratörler getirildi, kuruldu ve belli fabrikalara ve kent aydınlatmasına 1909 senesinde elektriği verirler. Ve İstanbul 1914 senesinde kente elektrik kullandığını düşündüğümüzde aslında Anadolu'daki Uşakların ne kadar çok girişimci ve teşebbüsçü olduğumuz göstergesidir. Sonra biz yapıyı keşfettik. Yapıyı bulduktan sonra buradaki, çünkü KEDAŞ uzun yıllar belediyenin uhdesindeydi. Belediyeden ayrılınca bu yapıyı belediye bırakıyor. Belediye burayı marangozhane yapmış, atıl bir durumdaydı. Her şeyi söktük. Yine ihaleye çıktık. İhalede de Ahmet Bey arkadaşımız, burada Ahmet Güney arkadaşımız, buradaydı arkadaşımız. Çok güzel bir restorasyon işlemi gerçekleştirdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Hem rekabetçi oldu, hem de çok özverili bir proje gerçekleştirildi. Çünkü biz her proje gerçekleştirirken her başına gittiğimizde ben şahsen bir şey değiştiririm. Bu hep maliyeti artırır ama arkadaşlarımız hep bunu süspanse ettiler. Çok özveride bulundular. Mimar arkadaşlarımız üzerinde çok çalıştı. Sonra Mehmet Karayman hocamız çok emek sarf etti. Elektriğin hikayesini ve bilimsel hale getirdi. Sonra KUDEP kurmuştuk. KUDEP'te Haydar arkadaşımız burada mı? Görev arkadaşımız. Haydar arkadaşımız sanat tarihçi. Haydar arkeolog muydu, sanat tarihçi miydi sen? Tamam, arkeologtu. Ona bu vazifeyi verdik. Gel dedik, sen bu işi önce KUDEP'te eğitimi sağladık ve aşağı yukarı 1,5 yıldır tek tek bütün bağışçıları ziyaret ettiler. Burada biraz önce ismini söyledi Oğuz Bey olmak şartıyla başta Cavit amcanın eserlerine güvendik. O elindeki eserleri vermek için çok emin olmak için çok bekledi. Yani yaparlar mı yapmazlar mı diye. Gerçekten evlat evlat gibi çok iyi koruduğu çok eseri vardı. 1000'e yakın eser bağışladı. Ve bunun 385'ini burada sergiye değer oldu.
Bir ilkine daha hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Artık Uşak'ın bir kent hafızasını, Kent Tarih Müzesi'nin açılışını hayırlı uğurlu olsun diyerek alkışlarla açıyoruz.
10 numara mı? Şurada bir yerde olacak. 11 numara. 11, evet.
Evet, evet. Güzel. En azından bir merkezi anlaşılsın diye. Burası ana yol, köprü.
Burada bir jeneratör vardı. 1940 model. Bu bölümü elektrik ünitesi olarak aldık. Biraz önce hikayesini anlattığım bölüm bu bölüm. İşte burada bir anlatayım tabii.
Evet. Sayın Valim, burada elektrik hikayesini biz yansıtmaya çalıştık. Uşak şehri elektriği kullanan Anadolu şehri. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den çok önce elektriğe ulaşmış. Daha önce Beyrut'ta, Şam'da bazı imtiyaz girişimleri var ama neticelenmemiş. Loran Betty diye bir İngiliz firması, Middlesbrough merkezli bir firma.
O dönemde yine, son dönemde
Durucu belgesi.
O zaman şeker fabrikaları bütün kent hayatının kültür sanat merkeziymiş.
Merkez kalmadı.
Sinema varmış, restoran da oradaymış, konaklama oradaymış.
Ailemin eğitime verdiği önem sayesinde İdadi Mektebi
Bu onların eseri.
Eski şeyler var.
Kaldırılmış değil mi?
Uşak'ta ilk sinema gösterimi Uşak Şeker Fabrikası. Sonra Şeker Fabrikası Halk Evi'ne bir tane.